Kanalıma hoş geldiniz sevimli takipçiler. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Videoma geçmezden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Başrollerinde Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'ın rol aldığı Ada Masalı dizisinin setinden yepyeni kareler geldi. Birbirinden muhteşem görüntüleri bir araya getirerek Alp Navruz sevenler için sunuyoruz arkadaşlar. Herkese